Bu tarafa.
Gelmez ki.
Şey e, suluyor musun? Açacak mısın? Aç o zaman.
Şu.
Yaz o şeyini de çek bu yana. Kupurunu ıslanmasın. Biraz daha yok bu tarafa. Bana getir, bana getir istersen. Hadi git aç bakayım seç, çeşmeni.
Tamam, şunu. O zaman da ağacı da sulasın.
Tamam git aç. Koş aç.
Hayır be. Açıklama yaptı ki o. Öldürmemek lazım dedi.
Yaz o zaman bu köşeyi, o köşeyi değil mi? Öyle sulayacaksın değil mi?
Burası sulansın.
He, ondan sonra köşeye, ondan sonra köşeye öyle mi? Dikkat et. Aferin. Peki buraları nasıl sulayacaksın Yağız? Şuraları nasıl sulayacaksın?
Ee, oralar yağmur suyu, yağmur sularıyla sulanır.
Sulanır. Tamam.
Ağaç da sulayalım.
Almıştı tabii canım.
Almıştı Ama merak.